Kürt sanatçı Şivan Perver, teröre karşı çözüm sürecini A Haber'e değerlendirdi. Perver, Türkiye'de güzel şeyler yapıldığını söyledi.
Elbette sadece şarkılar değil, hayatın her alanında bu durum için uğraşmış, emek vermiş tüm insanların e, verdiği bu emeklerin e, kaynaşması, birleşmesi, yoğunlaşmasıyla bugün güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani ne güzel ki bugünü biz duyabiliyoruz. İşte deniliyor ki Türkiye barışa gidiyor. Onun için bence güzel şeyler oluyor ve biz severek bunları dinliyor ve sonucunu bekliyoruz.
Hükümetin yaptıklarını olumlu bulduğunu belirten Perver, çözüm sürecine herkesin destek vermesi gerektiğini belirtti.
Ben hükümetin yaptığı şeylere şeyleri olumlu görüyorum. Gerçekten olumlu görüyorum. Dedim ya, hükümet içerisinde bunu yapmaya çalışan şahıslar gerçekten kompozisyon yaratmaya çalışan şahıslardır. Yani e, onlara saldırmaya gerek yok. Bazı çevreler hep saldırıya geçiyorlar. Çünkü e, nefes kestiriyorlar, kesiyorlar. Nefes kesiliyor bu insanların. Yani biraz imkan tanısın, biraz yardımcı olsun. Yani böyle bir değişimin olabilmesi için. Yoksa her taraftan saldırı olsa yani bu olur gider. Onun için de bence hem Kürt tarafından hem Türk tarafından onların da bu meseleyi çok olumlu karşılamaları gerekiyor.
Kürt sanatçı talep durumunda kendisinin de yardım etmekten çekinmeyeceğini dile getirdi.
Umut ederim bu süreç her zamanki gibi olmayacak. Gerçek bir süreç olacak, verimli bir süreç olacak ve bize düşen vazife de bu süreci güçlendirmek, geliştirmek, değer vermektir. E bugün güzel şeyler olduğuna göre benim de buna katılmamı istiyorlar. E ben otuz yedi yıl gurbet yaşadım. Herhalde bu konuda dünyanın rekorunu kırdım sayılır.
Perver, Türkiye'ye dönmek için sürecin daha da somutlaşmasını bekleyeceğini kaydetti.
Yani nerede olursun, bütün dünya ülkeleri güzel, her tarafı güzeldir elbette. Her tarafta insanlar yaşıyor, canlar yaşıyor. Dünya bizim dünyamızdır elbette. Ama insanın doğduğu e, toprağıyla e, yaratıldığı ülkenin durumu başkadır.
<laughs> Benim sevgili annem orada yatıyor, biliyor musun?
Türkiye'ye döndüğü zaman davet gelmesi durumunda tüm illerde konser verebileceğini ifade eden Perver, Türk sanatçıların da düşüncelerinin değiştiğini söyledi.
Bundan sonra galiba düşünceler değişiyor. Bunların başında mesela diyelim Tarkan iyi düşüncelere sahip bir insan. Olumlu bir insan. Yani ben onu gördüğüm için, konuştuğum için bunları söyleyebilirim. Ama diğerleri tanımıyorum, fazla bilmiyorum. Tabii bazı saz sanatçılarıyla da e, konserlerde birlikte çaldığımız olmuştur. Mesela Arif Sağ olsun, Musa Eroğlu olsun, çok kere rahmetli Ahmet Kaya ile olmuştur. E, böyle alanda çok sanatçıyla olmuştur yani. Fakat bu böyle milletin beklediği gözde olan sanatçılarla ya da yani popüler sanatçılarla fazla olmamıştır.
Perver, iddiaların aksine Sezen Aksu'yla beraber düet yapma planlarının bulunmadığını sözlerine ekledi.
Yalnızca sitem.